Merhaba, ben HAYTAP Hayvan Hakları Federasyonu Sivas İl Temsilcisi Özge Çubukçu. Bildiğiniz gibi yeni yasa kapsamında köpeklerimiz artık esaret altında olmak zorunda diyeceğim ama güzel gelişmeler de oluyor. En azından Sivas Valiliği'nin bu konuda çok önemli bir çabası var. Madem de dedik burada bu hayvanları kapatmak zorundayız, bari en iyi şartlarda bakalım. Gerçekten Sivas Hayvan Rehabilitasyon Merkezi valiliğe bağlı bir merkez kurulmuş ve o kadar çok emek, o kadar çok çaba var ki burada. Bunları görmek bizi çok mutlu etti. Hayvanlar olabildiğince mutlu edilmeye çalışılıyor. Şu an tabii ki eksikler var. Bunları da el ele vereceğiz. Hep beraber çözeceğiz. Ama ben böyle bir iyi niyeti gördüğüm için Sayın Valimize ve burada emeği geçen herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Dilerim diğer illere de örnek olur. Dilerim artık siyah torbalar içinde ölü köpekler görmeyiz ve geleceğe artık umutla bakabiliriz. Çünkü bu nefret, bu düşmanlık hepimizin içini kararttı. Çok teşekkür ediyorum herkese, emeği geçenlere.